Tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte o ne diyor da test çözüyoruz. Bugün yemeklerle ilgili testler çözeceğiz. İki tane veya belki üç tane de çözeriz. Bakalım. Hazırsanız videoya geçelim. Ama şu anda like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Evet. Hangi yemek ile evlenmelisin? İlk testimiz bu. Bakalım senin ruh eşin hangi yemek demiş. Öncelikle söyle bakalım, şu an aç mısın? Reklam bir geç şu an. Hayır ama çok yakında acıkacağımı hissediyorum demiş. Deliler gibi tok olduğumu. Yani yani şu an yedim. Az önce yedim de doydum mu doymadım mı bilmiyorum ya. Hayır ama çok yakında, yani bir iki saate acıkırım. Tam olarak şu anda oturmak istediğim masayı seçer misin? Bir, iki. Abi hiçbirini istemem biliyor musun? Tamam, şu lahmacun herhalde. Şu lahmacun gömelim. Güne nasıl bir kahvaltıya başlarsın? Tabii, tabii ki de serpme kahvaltı. He, nasıl bir kahvaltıyla başlarsın diyor. Yani aslında bunların hiçbiri o, yani serpme kahvaltı diyeyim yani. Biraz da senden bahsedeyim. Sen Ankara hangisi? Eğlenceli, konuşkan, duygusal, neşeli, sabırlı, sporcu. Hepsinde yani hepsi de varım. Ama eğlenceli diyeyim, eğlenceliyimdir. Biraz komiyimdir ara ara. Seni tamamlayan nefes içecek. Yani hiçbiri değil de kahve diyelim. Hiçbiri değil ama. Ee, ilk buluşmada ne yersin demiş. Her şeyi yerim. Hiç üstüne düşünmem. Hamburger ve her türlü fast food. Yani şimdi kimle ama sevgilimle mi buluş? Sevgilimle buluşacaksam et yerim abi. Et yerim yani. Et yedir. Et, et yediririm. Yedirmeyi severim. Yedirmişliğim çok var. Peki söyle bakalım, modayı ne kadar takip ediyorsun? Oğlum ne bulursak giyiyor işte amına koyayım. Yalnız hatun güzelmiş, kırmızı mırmızı. Çok ama çok ıssız bir adaya düştün ve tek bir şeyi sınırsız alabilmek hakkın var. Alkol, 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 kitap, müzik, nargile, güneş kremi. Abi tartışmasız nargile. Burada nargileyi alırım. Güneş kremine nargile. Aa, kebap. Senin bu ya kebabı aramam ama ya önümde olduğunda da acımam, gömerim yani. Senin bu gene gelenekselliğin ve gelenek göreneklere olan ilgini üzerimize yaşatırsam zaten Türk olmak için yani aslanım benim. Ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti. Senden çiğ kebabı baklava alırsak geriye büyük bir üzüm deposu kalır falan filan diyor. İsteyen burada videoyu durdursun, okusun.
Şimdi biraz aşağı inelim. Bir tane daha çözelim. Hangi tatlı için kilometrelerce yol gidersin bak. Ablamız da güzel poz vermiş bence. Bunu da bir çözelim, merak ettim. Hangimiz bir gece yarısı ansızın aklımıza düşen tatlı için sıcacık kalkıp bileme yolu gitmedik çart çut falan diyor. Dayı erkeğim ben. Aa bu şeydeki oyuncular değil mi lan? Show T V'de oynuyordu bu ikisi. on sekiz yaş altı. Aha başladık gene aynı sorulara. Bize hayatı nasıl yaşadığını söyle. Hızlı, koşturmaca, anı yaşayarak yavaş, hızlı. Hızlı yaşarım. Peki sen en sevdiğin tatlıyı arkadaşımla oğlum. Tartışmaz arkadaşımla yemek isterim yani. Giderim şeyle yerim.
Yok.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Genellikle hangi zamanlarda tatlı yersin? Bak güzel bir soru. Yemekten sonra, mutluyken, mutsuzken her zaman. <laughs> Abi her zaman yerim valla. <laughs> Ablaya bak ne kadar güzel ısırıyor yiyor. Abi telefon çalıyor ya. Gençler bekle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İnşallah daha bir terslik olmaz. Çok istediğin bir şeyin olmayacağını öğrensen ne yaparsın? Şimdi abi bu ne ama ne olduğuna bağlı. Ama çok istediğim bir şey diyor. Olana kadar denerim. Pes etmek yok. Abi bir şey diyeceğim. Olana kadar denerimle vazgeçmem aynı şey değil mi zaten ya?
Efendim?
Teyze videoyu da basma ya. Evet gençler devam ediyoruz. Ya şu çocuk tatlı yiyor, onu beğendim. Allah güzel kız çocuk da güzel yiyor. Aa, sağ alttaki ablaya bak. Sinirli, aç. Biraz da orospuya benziyor. <laughs> Neyse son olarak bir tatlı yaklaşık kaç dakikada yerim? Oğlum beş dakikada yerim la. Hızlıca yerim yani abi. Gömerim. Cheesecake. Oğlum cheesecake bir şey değil mi? Hayatımda çok yemedim ama yediğimde de zevk alarak ya çok zevk alarak yediğim bir şey yani böyle. on sekiz yaşında bir şey yaparsınız ya, onun gibi bir şey işte. Sen eğer bir tatlı için kilometrelerce yol kat edecek cheesecake olabilir. Sen farklı ya tatlar arayan birisin. Değişime ve gelişime de oldukça açıksın falan filan diyor. Güzel abi. Ee, geri gel bağım. Son bir test daha çözelim. Abi sıçtık batırdık. Heh, güzel. Menemendeki hangi malzemesi? Sevmedim bunu. Seçtiğin tatlara göre sen onun neyisin demiş. Olabilir. Yok ya. Pirinç bile tercihine seçtin. Ha, şunu çözek. İkinci defa geldi, merak ettim.
O lezzetli tatlardan birini seç, onun neyisini öğren demiş. Abi sütlaç. Buradan net sütlaç. Bu sütlü tatlılar. yirmi helvası, katmer, şeker, o şöbiyet. Ananı satayım. Bu biraz zor. Abi katmer mi, şöbiyet mi, şekerpare mi? yirmi helvası geçtim onu. Ee, abi bir şey diyeyim mi gençler, ben şöbiyete kayıyorum gibi ama katmer de iyi gibi. Katmer de çok tatlı, şöbiyet iyi ya. Oo, oo. Donutla fön, föndü ne oğlum, döndü gibi. Föndü yıktı. Waffle mı, profiterol mü? Zor bir soru. Zor bir soru. Gerçekten zor bir soru. Aa, profiterol yüzde elli bir lan. Islak kek, soğuk baklava, tiramisu, cheesecake. Soğuk baklava çok pahalı ve gerçekten hemen bozulabilen bir tatlı. Kıbrıs, Magnolia, kızar kadayıf. Kadayıfla kızartılmış dondurma yedim. Kıbrıs mı Magnolia mı? Abi çok zor bir soru şu an. Aşırı zor bir soru. Gerçekten zor bir soru. Ama abi Kıbrıs tatlısı böyle hızlı hızlı yesen de yavaş yavaş desen de daha çok sarıyor diye düşünüyorum.
Efe abi.
Efe abinin amına koyayım. Siktirin gidin şuradan, video çekiyorum ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. altı. Revani, Sultan, Aşure. Tartışmasız aşure. Geç. Güllaç. Pişman güllaç abi. Güllaç çok iyi bir tatlı. Supangile, Sütlü Nuriye. Sütsüz Halime'ye de selamlar. Lokma. İzmir bomba. Oo bomba abi. İzmir bomba adamdır. Daha geçen Tolga falan yediydik. Ne diyor? Sen onun aşkısın diyor. Ben kimin aşkıyım? Oğlum ben bu hayatta ciddiyim. Ee, bayağı bir ilişkim oldu ya gençler. Ama hangisinin aşkıyım bilmiyorum. Sen onun bu dünyadaki tek aşkısın. Seni o kadar çok seviyor ki bazen ne yapacağını bilemiyor. Eğer çok fazla saçma olduğunu düşünüyorsan bunun sebebi senin yanında eli ayağı titremesidir. Yanındayken kendini inanılmaz şanslı ve mutlu hissediyor. Kalbi pırpır atıyor. Her yerde seni düşünüyor ve özlüyor. Bunları belki tam anlamıyla belli edemiyor ama inan seni çok seviyor. Aşkından resmen gözünü karartıyor desek yeridir. Bu hayattaki en değer verdiği kişi net sensin. Her anı seninle paylaşmak, seninle birlikte uyumak, uyanmak istiyor. O yüzden çok şanslı sen de. Hmm, kim acaba? Neyse gençler, bayağı bir soruları çözdük. Şimdi bir sürü seçenek var şimdi. K ile başlayabilir, L ile başlayabilir, N ile başlayabilir. Sonucuma başka ne var? E var. E ile başlayan var. D var. Abi D benim hayatımı mahvetti. Neyse gençler. Burada bu videoyu bitiriyorum. Onu diyor test daha çok gelmesi istiyorsanız like atın, yorum yapın. Hoşça kalın.